Bakanlığımız zirai ilaçların satışında yeni bir sistem getirdi. Bu sistem B Reçete sistemi. Bu sistemle birlikte bundan sonra yaptığınız satışların tamamı kayıt altına alınacak ve kime ne kadar, ne zaman satış yapmışsınız bunların hepsini geriye dönük izlenebilirliğini biz burada görebileceğiz. Kalıntı biliyorsunuz insan sağlığı, çevre, doğa anlamında çok büyük önem arz ediyor. Kalıntının olmaması için bu sistemin mutlaka oturması lazım. Mersin ilimizde pilot il olarak 4 ille beraber Mersin ilimizde seçildi bakanlığımız tarafından. Şu anda bugün itibariyle yani 13 Ocak itibariyle bu uygulamayı Mersin'de başlatmış bulunuyoruz. Bu anlamda konuyla ilgili arkadaşlarımız, bakanlıktan gelen yine koordinatörlerimiz, bayilerimiz gezerek buradaki uygulamayla ilgili sizinle görüş alışverişi yapıyor. Aksaklık, eksiklikler varsa bunları gidermeye çalışıyoruz. İnşallah kısa zaman içerisinde bu sistemin daha iyi çalışması, oturmasını sağlamak için elimizden geleni biz yapacağız.
Biz Mersin'deki uygulamayı önemsiyoruz. Buradaki gördüğümüz eksikler, aksaklara göre de sistemi şekillendirip, geliştirip ülke geneline Temmuz ayından itibaren yaygınlaştıracağız.
Buradaki amaçlardan bir tanesi de merdiven altı üretimi olan ilaçların bir şekilde bertaraf edilmesi, her şey yasal bir şekilde ilerlemesini sağlamak için bu sistemin mutlaka oturması lazım. Bu sistemi mutlaka geçirmesi lazım. Evet. Burada bu sistemle hem çiftçimiz korunacak, hem bayimiz korunacak, hem tüketici korunmuş olacak. Zamanda ekosistem, doğal ortam hepsi korunmuş olacak. Burada muhtarlarımızın, STK'larımızın, ilaç bayilerimizin, çiftçimizin mutlaka bu işe büyük bir destek vermesi lazım.
Sistem herkese ve vatandaşa hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hayırlı olur.